Kaan dur, Buket de kantine gelsin, öyle gidelim.
Tamam canım, ben bir tuvalete gidip geleceğim. Kantinde buluşuruz.
Ya Çilek neredesin? Gittin sandım. Yok canım, artık seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Ya Çilek bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen perisin ya. Mesela teneffüslerde biz kantinden başka bir yerlere de gidebilir miyiz? Tabii ama Kaan'a çaktırma. Şimdi ona da peri olduğumu söyleyemem. Cezam ikiye katlanır. Hakkını bende kullandığın için teşekkür ederim. Bakalım bunun bedelini nasıl ödeyeceğim? Periliçe sana ne ceza verirse ben de seninle birlikte çekerim arkadaşım. Ay canım benim, yok. O cezayı bir tek ben çekeceğim. Ama bu sözlerin beni ne kadar sevdiğini belli ediyor. Hadi şimdi nereye gitmek istiyorsan söyle. Ne bileyim. Periler her yere sihirle giderlermiş. Masallar öyle diyor. Ama bu yerler nereler bilmiyorum. Bir deneme yapalım mı? Yapalım. Nereye mesela? Sana çok güzel bir yer göstereceğim. Ver eline. O kadar sıkmana gerek yok. Seni bırakmam, merak etme. Olamaz. İnanamıyorum. Sen bir de aşağı bak. Görüyorum. Köprüler, camiler, deniz. Şu an İstanbul'a çok tepeden bakıyoruz. Ve bir bulutun üstündeyiz. Korkuyor musun? Hayır. Gerçekten mi? Gerçekten korkmuyorum. Çünkü sen bir perisin. Beni koruyacağını biliyorum. Bir gün yıldızlara da yakından bakmaya gider miyiz? Tamam, sen nasıl istersen. Sağ ol.
Çocuklar Çilek nerede?
Bilmiyoruz.
Tamam, sağ olun. Heh, Kaan, Çilek nerede biliyor musun?
Ya ben de kantinden onlara bakmaya geliyorum. Aşağı geleceklerdi, gelmediler.
Of, abim de yok. Nerede bunlar?
Cem abiyle Tuğçe abla nerede bilmiyorum ama Çilek buralardadır ya.
Ben bir sesleneyim. Çilek! Çilek! Çilek!
Olamaz. Ablam sesleniyor. Aa, nereden çıkardı? E, duyabiliyorum. Nasıl? Periler birileri onlara seslendiği zaman duyar. Peki sesin nereden geldiğini de anlıyor musun? Eğer karşındaki peri ise sorup öğreniyorsun. Eğer değilse sihirli küreden bakıyorsun. Sihirli küre mi? Evet. İşte bu.
Ablam daha fazla endişelenmeden bakalım beni nereden çağırıyor. Çilek! Ay doğru ya, okulda ben de salaklık. Neyse, biliyor musun? Bu küre ablamın bana neden seslendiğini, orada neler olup bittiğini de gösterebiliyor. Bakalım bana neden sesleniyor. Eğer önemli bir şeyse gideriz. Eğer önemli bir şey değilse gitmeyiz. Birazcık daha oyalanırız. Kaan'ı bekletiriz. Ama bir dakika. Şuraya baksana. Kaan da ablanın yanında. Aa evet. Niye ki? Ay, o zaman hadi vakit kaybetmeden gidelim. Heh, hiç kimse bakmıyor. Çilek! Efendim abla.
Neredesiniz siz? Evet ya, iki saattir size bakıyoruz, sesleniyoruz. Nereden çıktınız?
Canım buralardaydık işte. Söyle abla, ne var?
Ya abimi arıyorum. Sınıfına borç dost parası istemeye gittim. Arkadaşları tuvalette dedi.
Ee?
E'si tuvalette yokmuş.
O zaman kantindedir.
Kantinde de yokmuş. Kaan görmemiş. Bu arada Tuğçe de ortalarda yok. Kime sorduysam tuvalette dediler. Neyse ben bir gidip kantine bakayım. Sonra görüşürüz.
Kaan sen istersen sınıfa git. Biz Buket'le tuvalete gidip geleceğiz.
Tamam.
Buket, işte şimdi sihirli küre işe yarayacak. Bak, ben kızlar tuvaletine gideceğim. Ve oradan abimler nerede öğreneceğim. Ama sihirli küren gökyüzünde kaldı. Getiririm. Hadi gidelim. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.